O ceza sahasında Semih ile girdiği ikili mücadelede yerde kaldı. Günün önemli pozisyonlarından, konuşulan pozisyonlarından biri. Ceza sahası sağ köşesi, out çizgisiyle ceza sahası yan çizgisinin o yakınındaki bölge. Semih burada ayağa bir teması var. Bu temas penaltı gerektirir mi, gerektirmez mi?
Topla oynayan kim? Dzeko.
Evet.
Topa geç hamle yapan kim? Semih. Semih nereye basıyor? Dzeko'nun topa vurduğu ayağının üstüne basıyor. Bitti. Net penaltı. Sağdaki de verecek. Adam Pillok muydu?
Macar hakem, evet öyle bir şey.
Adam Pillok. Devreye girecek.
Burada şimdi kanıt yok mu?
Bu kanıt işte. Kanıt, resmen kanıt. Uyudu. Hakem de uyudu. Edim de uyudu. Macar hakem. Neden? Kalibresi çok düşük. Sağdaki hakemin de kalibresi düşük. Geçen hafta anlattık Erzurum İstanbulspor maçını.
İki yanlış da bir doğru etmiyor diyorsunuz.
Etmez. Burada devreye girmesi lazım. Bunun gibi nice örnekleri, yaşanmış örnekleri sayabilirim. Onlar var diye bunu da girsin demiyorum. Ama burada bu kanıttır. Girmesi lazım.
Hocam yalnız bir şey söyleyeceğim. Bakın şimdi buradan biz görüyoruz.
Evet.
Ben sarı renkli hakemin formasını görüyorum. Pozisyona bakarken 3 tane 4 kişi var şu enstantanede. Bunlardan birisi hakem ve önü şöyle kabak gibi. Nasıl diyeyim, ben buradan Reha hocamı görüyorum ya. O da o pozisyonu görüyor.
Görüyor tabii. Net görüyor. Major kararlarda hakemler yeteneklerini kaybettiler. Yetenek yok, cesaret yok, beceri yok, bilgi yok. Futbol bilgisi de yok. Bunu görüyorsun işte. Topa vuran kim? Dzeko. En basit. Semih'e bakacaksın. Semih ne yapıyor? Bak şimdi Dzeko'ya bakma hocam. Al bir daha geri. Az geri al. Az geri al. Sadece Semih'e odaklan hocam. Bak topu nereye gidiyor? İtsin.
Ben sana aşağıda ilk olduğu pozisyon dedim ya hocam bu penaltı diye.
Hocam bu majör kararlarda yani yetenekten daha önemli benim düşüncem.
Penaltı.
Ya burada hakim korkak olmaması gerek, cesur olması gerek hocam. Bu çok net böyle büyük yani rahat görebileceğin, çok hakimin verebileceği net bir penaltı. Burada hocam burada çok korkaklar, cesur değiller.
Basit bir hareket hocam bu. Çok net ya. Basit.
Şu penaltıyı gördüğünü çalamıyor hocam. Bunun inan bak güzel hocam yetenekle ilgisi yok.
Abi Kayseri Fenerbahçe'de bir
Hocam
Bunun yetenek Ender.
Kostic'in lehine
Bu pozisyonun sen dedin ya bak kabak gibi doğru. Bunun yetenekle ilgisi yok Ender.
bu şimdi cesaret de gerekiyorsa şu pozisyonu vermek. Bu şöyle yani acaba mı pozisyonu da değil
İşte düşün.
değil.
Gri pozisyon değil.
ki bu ya. Bu cesaret de gerektirmiyor bence.
Çok basit ya. Çok net.
Ya ben diyorum ki bunu çalmaya korkuyor ya.
Burada başka bir şey gerekiyor.
Şimdi acaba diyorum ki Kostic'in bir Fenerbahçe Kayseri Fener maçı vardı. Bir penaltı çaldı. Kostić rakibin ayağının üstüne attı, hatırlar mısın? O penaltı değildi.
Evet biliyorum. Evet.
Acaba hala aklı orada mı?
Hala orada. Hani ben kolay penaltı çalmam. Hadi be olanı çal. Olmayanı değil. Olanı çal. O bitti. O maçla bu maçları bak hakemlerin en büyük yanlışı şu. Maçları ilintilendirirlerse birbiriyle
Pansuman yapmaya çalışıyor. Yani orada o, burada bu mu diyor. Denge sağlayayım, bir pansuman yapayım hani ona diyor.
kendinizi rezil edersiniz. O maç oynandı bitti. Ancak o maçta verilen kararı ben hatırlarım.
Sen bırak birbirini dengelemeye, orada bir bir durumu eşitlemeye diyorsun verdiğin kararla.
Bir başkası hatırlar. O geçen o iş. Evet, aynen.
Doğru mu hocam?
Bu net bir penaltıdır. VAR'ın devreye girmesi gereken bir eylemdir. VAR da sınıfta kalmıştır. Edim Pillok olmuş Macar pilavı. Burada gireceksin devreye.
Peki.